Zaman Buldukça Hobi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığımız uygulamalarda ahşap renklendirme nasıl yapılır işleyeceğiz. Bir önceki videolarımda ahşap zımparanın hangi yönde yapılması ve nasıl yapılması konusunu işlemiştim. Kontrplakta zemin hazırlamak üzere. Bugün de sizler için doğal ahşap kapak dediğimiz dekor amaçlı kullanılmak üzere hazırlanmış üç tane farklı parça var. Bunların zeminleri avuç içi taşlamayla zımparaları yapıldı. İnce zımpara dediğimiz renklendirmeden önce yapılması gereken ince zımparamızla su yönünde zımparamızı yaptık. Şu anda renklendirmeye hazır. Burada ben üç farklı işlem şeklinde hazırladım. Birinci işlemde zımparasında avuç içi taşlamanın vermiş olduğu izleri olabildiğince elle kamufle etmeye çalıştım. İkincisinde bir miktar, üçüncüsünde farklı izlerimiz meydana gelecek. Renklendiriciyi vurduğumuz takdirde bu izler size nasıl yansıyor, cila öncesi nasıl görünüyor, bu konuyu göreceğiz. Göründüğü üzere zımparası yapılmış, ağacın desenleri ortaya çıkartılmış üç tane farklı parçamız. Bunları ben şu anda görebiliyorum. Avuç içi taşlamanın nerede izleri kalmış, nerede kalmamış. Siz de renklendirici sonrası bu izleri daha rahat göreceksiniz. Renklendirici olarak yedi yüz elli miligram yapı marketlerde bulabileceğiniz. Bunlar iki çeşit bulunur arkadaşlar. Bir, şu kısımda vernikli ahşap koruyucu ve sadece ahşap koruyucu diyerekten. Ben ceviz olanını kullanacağım. Siz de renklendirmek istediğiniz renge göre ahşabınızı renklendirebilirsiniz. Ürünü kullanmadan önce iyice çalkalayıp dibine çöken renk parçalarının karışmasını sağlıyoruz. Yeterince karışmıştır. Bunları şöyle alalım.
Uygulamayı ben fırça metoduyla değil, bez, pamuklu bez yardımıyla uygulayacağım. Uygulamadan önce zımpara işleminin tozunu herhangi bir fırça yardımıyla tamamen arındırıp kullanacağımız pamuklu bezi renklendiricimizin içine daldırma yapıp bir noktadan başlayarak ahşabın desen yönü dediğimiz su yönünde ilerleyerek renklendirme işlemini yapıyoruz. Bu işlemi yaparken biraz hızlı olacağız. Eğer zeminimiz büyük bir zeminse kademelere bölüp bu şekilde yapabiliriz. Birinci parçamızı renklendirdik. Bunu bu şekilde bırakmıyoruz arkadaşlar. Kullanacağımız e, renklendiricinin markasına göre içindeki renk miktarı değişebilir. Kuru temiz bir bezle elimizde sürdüğümüz renklendiricinin bir yerde durmasını engellemek için kurulama dediğimiz tekniği uygulayarak malzememizi bu şekilde bezinen temizliyoruz. Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz üzere tortuları bez topladı ve bu şekilde kurumaya bırakıyoruz. İkinci ahşabımızı alıyoruz. Ahşapları aldıkça oluşabilecek renk farklarını göreceksiniz. Tekrardan tozumuzu almak için fırçamız vardı.
Bu kurulama işlemini yapmazsak renklendirme işleminde farklı gölgelere benzer izler meydana gelecektir. Kamerada ne kadar yansıdığını şu an için göremiyorum. İkinci malzememizi de renklendirdik. Kurulama bezimizi aldık. Kuruluyoruz. Ve üçüncü parçamız. Yine fırçamızla tozumuzu alıyoruz. Şimdi renklendirme sonrası kalan makine izlerini beraber görelim. Videonun başında belirtmiş olduğum gibi bakın arkadaşlar, herhangi bir iz var mı? Birinci parçamızda. İkinci parçamıza bakalım. Kameraya yansıdığı kadar. Bakın arkadaşlar, şuradaki izleri görebiliyorsunuz. Yanaştırıyorum. Şu kısımda koyulaşmalar vardır. Bakın şu kısımda eğer elle yapmış olduğum zımparayı su yönünde düzgün yapmış olsaydım şu izler olmayacaktı. Ağacın deseni olduğu gibi ortaya çıkacaktı. Üçüncü parçamızı geldik. Bakın arkadaşlar, izleri görebiliyor musunuz? Şöyle biraz daha kameraya açısına göre. Bakın şu şekilde düzgün paralel bir çizgiler var. Bu çizgiler renklendiriciyi kullanmadan önce malzememizde hiçbir iz görünmüyordu. Ama renklendiriciyi kullandığımız takdirde Zımpara işlemini el metoduyla su yönünde yapmazsak bu tarz izler uygulamamızda görünecektir ve yaptığımız emek göze hoş görünmeyecektir. Onun için olabildiğince malzememizin desenini ortaya çıkarmak istiyorsak zımparayı işlemini makine sonrasında elle ağacın desen yönü dediğimiz büyüme yönünde zımpara yaparak desen makinenin bırakmış olduğu izleri yok edelim ki yaptığımız çalışma göze hoş görünsün. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmadıysanız abone olarak destek verebilir. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmına, bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirim tuşunu açmayı unutmayın.